Arkadaşlar ben Memnun Onur Başpınar arkadaşlar. Bugün videomuzda X X X saylas X X X kanalından hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Yasuo oynuyoruz arkadaşlar. Umarım bu seriyi beğenirseniz arkadaşlar full Yasuo çekerim. Arkadaşlar tek yapmanız gereken abone olup Yasuo çek yazmanız yoruma. Like de atarsanız beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Evet Şam, kendini tanıtabilirsin. Dur Şam'ı da göstereyim şöyle set.
Tanıtayım.
Ah durun bir dakika, yardıma gelmeyi unuttum kanka.
Ee,
Ah.
tanıtayım, tanıtayım kanka.
Aynen kanka.
Set mi? Set benim. Bu, bu oyunu bir yıldır oynuyorum.
Aynen.
Yaşım dokuz. Set çıktığından beri oynuyorum ve set mainledim.
Evet doğrudur. Ve ondan önceki şeyler Garen oynuyordu full bir yıldır, yarım yıldır. Çeyrek yılda sete başladı. Çeyrek yıl dedim arkadaşlar, dört, üç ay. dört ay diyordum az kalsın.
Evet, üç ay dört ay set oynadım. Ondan sonra konuşamıyorum kanka bende.
Hı hı. Kanka çalayım mı?
Ama kanka ben. Çarpıtarım ki oğlum, benim çarpım var lan.
Şaka yapıyorum. Abi dur dur bekle, vurma vurma. Al şimdi vur. Çok yapasım geldi. Neyse. Ha hemen videomuza geçtiğimiz gibi. Aa o şey karşı tarafta maviden başladı. Kimin karşısında jungle'ı? Var tabi maviden başlayacak.
Vallahi hiç bilmiyorum.
İyi ki maviden başladı. Teemo geldi arkadaşlar. Kanser karakter söylememek için zor tutabilirim kendimi.
Ne kanser karakter kanka, ben onu döverim. Bam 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 da dövüyorum.
E, döversin kanka, kaçıp vurursa seni tilt eder. O, o şerefsiz var.
He işte o var. Yani ondan küfür etmiyorum. Bazen Teemo'ya küfür edesim geliyor.
Aynen.
Ama etmiyorum. Neden bilmiyorum. Karakter kanka. Mandurlu basıyor ki adamı gıcık ediyor kanka. Bir gün ormana dolaşıyorum kanka. iki yüz canımı ne? Teemo'nun iki mantarını basayım derim, öldüm lan.
Evet şu an Teemo'yu tilt eden ben. Yasuo'yla arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şöyle bir tane totem atayım ya. Her an şey gank gelebilir. Warwick çünkü buradan başladı bakın. Maviden başladı.
Arkadaşlar canlı yayınlarımız var.
Evet live'da.
Kanka canlı yayınlarımız kanka, ben unuttum ya.
Ha, ben açmayı düşünmüyorum bu sıralarda. Ben YouTube kanalımda başlıyorum.
Evet arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Sıçra attı kendiliğinden. Arkadaşlar çok saçma.
üç yüz abone ol. üç yüz abone ol.
Bakın arkadaşlar ben E'ye basıyorum. Tamam bir dakika. E'ye basıyorum. Arada bir böyle bug'ım oluşuyor. Sıçra atıyor. Neden öyle anlamıyorum. Arkadaşlar onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sıçra bug'ı var bende ya. Sıçra boşuna gitti ya.
Tamam, benim de internet böyle çok kasıyor ya.
İnternetten dolayı mı acaba sıçra bug'ı? Bu arada arkadaşlar Lars gibi oynamaya çalışıyorum. Tabi böyle bir şey olmaz. <laughs> Ya aman hadi. Neyse oraya bir şey montaj koysam belki. Tamam.
Arkadaşlar üç yüz, üç yüz abone olunca canlı yayınlarımız başlıyor.
Aynen, o zaman başlatırım işte.
Sonraki gibi başlıyor yayınlarımız.
Aynen.
Ee, gece birde bitiyor.
Aynen. Sabah yok. Öğle, sabahtan öğlene kadar. Sabah sekizden öğlene kadar. Öğlen bire kadar çekeriz zaten. üç yüz abonede. Onlar zaten bin beş yüz abonede şey sabahlarım. Sen çok fena dürttüm o.
Ama ben eğer bu kadar beş yüz abone gelirse
Bak şimdi kanka bir proluk yapayım mı? Yaparım öyle bir şey. Bak proluk yaparım da biraz gelsin dürteyim adamı. Ha sen söylersin Warwick geliyor diye.
sonraki orman izliyor.
Warwick'e bakarsın arasına. Warwick geliyor diye söylersin.
Gelmiyor kanka sana.
Tamam. Söylersin.
Rahatça dal kanka çocuğa.
Gelirse bak. O zaman işler değişir kanka.
Ormanımı temizlemeye çalışıyorum. Arkadaşlar eğer ki bu videoya yüz abone gelirse öğretici set çekeceğim.
Hı hı.
Değil mi kanka?
Aynen. Ama kendi kanal açarız o zaman. Sana oradan çekersin istersen.
Ben kanka kanal açarım ya, bilmiyorum.
Aynen açarsın ama.
Ama ben bayağı geriden başladım.
Ailenin izin al ama kanka ondan önce.
Ama ben ailemden izin almama gerek yok. Ailem bana hep destek olur.
Aa bak hemen buldum bir şey ya. Hadi bu arada aa benim totem bitmiş, hemen totemi yeniliyorum arkadaşlar. Yine milyon dürtmelerime ve Teemo hayvanisini dürtmeye başlayabilirim. Bence de.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi doksan altmış öldürmem var. İyi. Gıcık ettim. Hemen gidip karşı takımın ormanı temizleyeceğim.
O kadarına vurma ama Teemo ya. Teemo da çok var.
Rotayı alırım. Ben Kur'an çarpsın alırım bak. İyi izle. Sen geliyorsun. Ekür dalmıyorsunuz gibi yapıyorsunuz. Biraz bir tane milyon.
Bak kanka bu bir taktiktir, böyle yapıyorsun.
Ben sana gelemedim ama kusura bakma. Gelin geleceğim sana.
Ne olsun. Gelme gelme. Zorlanmıyorum, zorlanınca gank gel. Bu arada arkadaşlar benim yaşımı merak edenler için söyleyeyim, on bir yaşındayım. Hı.
Arkadaşlar ben de dokuz yaşındayım. Aramızda iki yaş fark var.
Evet.
Ee, kendisiyle abi biz okuldan arkadaş değildik ama LoL'den arkadaşız.
Aynen.
Ben bir gün oynuyorken geldi işimizden yarı kaçtı bildiğin ama ben yine iyi oynayarım ha, biraz takımı taşıdım. Ama çok azıcık taşıyabildim. Takım bok gibi.
Aynen arkadaşlar. Takım zaten sorma kanka. Neyse arkadaşlar şimdi asıl videomuza geçelim arkadaşlar. Size biraz da taktik öğretmek istiyoruz da diyeceksiniz veletten taktik mi alacağız lan biz diyeceksiniz. Tabi bilmiyorum arkadaşlar, iyi oynadığımı görürseniz taktik alırsınız. Ben mesela şimdi W atmayayım. Şimdi.
Ayıp değil mi? Yani biz bu oyunu neredeyse kanka ben bir yıldır oynuyorum, sen iki yıldır değil mi?
Hı hı.
Mesela ben bunu alırım istesem.
Oynuyorsun.
Ama alamayacağım. Alayım mı? Sen gank gel hemen. Aa sen neredesin lan? Hı.
Bak kanka işaret veriyorum ama sen dalma. Bak ben girince dalacaksın.
Tamam.
Öğretiyorum gibi oldu da.
Gel var ya direkt duvara fırla, sen altı levelsin. Evet nice. Gel çimden yere kaç.
Kanka kime kaçıyor bak. Bak uzaklaş.
Bak şurada pus.
Kule altı bekle. Kule altı bekle.
Ha bak tümü şurada.
Kule altı bekle.
Şurada. Görünmez oldu.
Olduğunu biliyorum ben o götün.
Bak biraz az küfür edelim. Ha bana salsana onu.
Tamam bir şey olmaz. Sana sorarım.
Hı.
Biraz milyon vereceksin, tamam mı?
Dur bir şey yaptım. Tamam. Geldim, sakin ol. Milyon vereceğim vereceğim.
Bum bum bum.
Bekle bekle, çek onu. Lan niye çekmiyorsun lan? Canını aha Warwick geliyor, kaç.
E, e yok çık bak. Bir tane. Ben var iki alırım, ben alırım.
Al.
Gelsin.
Tamam gel o zaman. Gel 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 çabuk çabuk. Kule at tankla.
Ben tanklarım. Ben nasıl tanklayacağım kanka?
Tamam bak şurada mantar var. Tankla gir. Gir çabuk, gir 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 gir. Aa boş ver.
Gel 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 keseriz gel.
Tamam durma. Ha Warwick kesiyoruz. Tanklayamaz mısın hiç?
Görünmez kanka şurada bak.
Yemin et.
Şurada görünmez göt.
Yo.
Base atmış lan.
Nerede la bu?
Minyon kesmeye gidiyorum.
Evet.
Kanka yampir yengecek gidiyorum ben.
Arkadaşlar bu arada on dakikalık video olabiliyor arkadaşlar. Bizim imkanlarımız bu kadar. on dakika çekeriz arkadaşlar. Ee, üçüncü bölümü de çekeriz arkadaşlar. Başka gün atarız. Bunun devamını. Aynen öyle mi Kok?
Evet kanka.
Aynen. Yarın atalım. Ondan sonra da yeni video böyle böyle ikili ikili.
Ben
Gel lan, tim geldi. Geleyim salsana. Zed'e saldın iyi oldu.
nereye mi salayım kanka?
Zed'e saldın iyi oldu.
Hadi. Ha.
Uzanmasın ya. On dedi, nice.
Bak kule altı ben, ben kule altı darlayayım bunu biraz. Kule altı ben rahatsız ediyorum kanka. At alabiliriz yani şu an.
<laughs>
Bakma. Ama ulti atabilirim bak. Ulti atabilirim.
Dur dur bak, aa, hazır mısın? Tekleme.
Tam.
E beni niye salmadın kanka, ben öldüm.
Kanka, kanka yine öldürdün ki benim benim ama benim kilini aldın.
Hayır ben almam ama ben, ben alsaydım daha mantıklı olur. Bu arada arkadaşlar çok ateşim çıkıyor ya.
Kanka yine de ölecektim.
Korona değilimdir de başım ağrıyor. Neden böyle anlamadım.
Ben de kes. Olsun. Salsaydım kanka kili salamazdım ki. Kanka sen ölecektin, ben o zaman kili alamazdım ki.
Tamam. Bu arada ben statik çıkacağım ha. Tek atmak için. Hı.
Senin kafana yani ne senin kafan biraz yok kanka.
Neden?
Kanka birisi birini atmış.
Hı hı.
Venetler.